Herkese merhabalar. Samsung'un HW H450 serisi. Şimdi ben aldım. Servis geldi, kurulumunu yaptı. Işık yanıyor mu? Yanıyor, evet, buradan biraz daha faydası olur. Ürün çok basit bir ürün. Basit olmasına nazaran sesi de fiyatına göre çok iyi. Ben 350 liraya, 300, daha doğrusu 349 liraya 9 taksite aldım Samsung bayisinin kendisinden arkadaşlar. Üründen çok hafif bahsedelim. Sonra menülerine geçeriz. Burada Samsung logosu var. Açma kapama tuşu, ses açma, ses kapama ve fonksiyon tuşu. Duvara monte ettirdim. Bu arkasından USB uzatma kablosu kendisinden çıkıyor. Bu arada subwoofer'la, şurada woofer'ımız, arasında kablosuz iletişim kuruyor kendisi. Ama kendi altından iki tane kablo var diyeceksiniz. Bu HDMI kablo, televizyonun ARC girişine bağlıyorum. Bu ise güç kablosu. Subwoofer da gayet şık, güzel bir tasarıma sahip arkadaşlar. Şu kısmı plastik herhalde. Bu diğer kısmında da tül perde gibi bir şey var. Şimdi 6,5 inç hoparlör varmış. Yine buranın arkasında da böyle, buradan görünmüyor gerçi. Sub deliği herhangi bir şey yok. Yani kablo giriyor. Şimdi ürünümüzü açalım. Ha, bu arada ARC ile ben televizyona bağladım. Televizyonu açtığımız zaman LG televizyon benimki bağlanmıyor. Açılmıyor kendisi otomatik. Açalım. Herhalde Samsung'larda açılıyordur ya da belki açılmıyordur. Şimdi açılması lazım diyorsunuz ARC ile bağlandığı zaman. Sesini.
Baksana Ross'un.
Evet. Şöyle kısalım. Ama kumandamızın üstünde S-Link tuşu var benim. Tam netleyemedi. Bakalım netleyecek mi? Evet. Şu tuş. Bastığımız zaman böyle bir menü geliyor. Orada parlaklık yukarıda olduğu için göremiyorsunuz. Yaklaştırayım daha. Evet. Kumandadan bunu seçiyoruz. Hoparlör dediğimi şurada hemen açıldı. Hello dedi. Ve televizyonun sesi şimdi ses sisteminden geliyor.
İşte uzaylı kostümüm hazır. Nasıl olmuş?
Evet, hadi artık davete gidelim.
Ve televizyonu açıp kapattığım zaman buradan ses de açılıp kapanıyor arkadaşlar.
Başlığına dikkat et. Ne de olsa uzay yolculuğuna çıkıyoruz.
Şimdi işin en güzel tarafı seyrediyorsunuz televizyonla birlikte açıp kapatıyorsunuz. Ben televizyonu kapattığım zaman şöyle göstereyim.
Uzay görevinde.
O da otomatikman kapanıyor. Şimdi menüleri göstereceğim. Menüleri neler, onlara bakacağız. Açtık. Açıldı. Bu arada ben bir yazılım çıktı. Yazılımını yükledim. Ses daha dengeli hale geldi. Basla kendi ünitesinin arasındaki, üst ünitenin arasındaki ses. Şimdi kumandamız şöyle.
Netleyelim. Bu S3 ile çekiyorum ben bu arada. Çok fazla bir hani netleme gibi bir şansı olmuyor. Ben şöyle göstereyim. Açma kapama. Fonksiyon tuşu. Üst taraftaki şu tuşla aynı işlemi yapıyor. Şuradaki tuşla. Ses açma, ses kapama, mute. İşte parçaları geri ileri repeat yani tekrar ettirme. Eğer şuradan MP3 bağlantısı bağlarsanız, yani bir USB bağlarsanız. Bunun üzerindeki diğer tuşlarda Sound Effect var. Sound Effect tuşuna bastığımız zaman standart ses, müzik, konuşma, hani diyalog oldu, spor, sinema ve standart olarak geliyor. Yine şu tuşa uzun bastığımız zaman arkadaşlar, şöyle uzun basalım. Smart Volume On ya da Off yazısı çıkıyor. Bu kanal geçişler arasında ses farkları çok fazla ise cihaz kendini ayarlıyor, patlamaları engelliyor. Şurada 3D Sound tuşu var. Yani sana 3 boyut veriyor. Ben pek bir fark algılayamadım. Bastığınız zaman önce off, sonra müzik, sonra da 3 boyut film olmak üzere ses tonunu ayarlayabiliyorsunuz. Şu Audio Sync dediği kısım Bluetooth'tan bağlantı ya da HDMI'den bağlandığınız zaman ses eğer erken geliyorsa buradan kaç saniye tekrar şu tuşlarla onu seçip şu tuşlarla kaç milisaniye 200'e 300'e kadar çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam, bakalım. Evet, 300 milisaniye kadar geciktiriyor. Senkronizasyon sağlıyorsunuz. Arada bir senkronizasyon bozukluğu olursa. Tamam, yine onu tuşa herhalde uzun bastığımız zaman bir şey olmuyordu. Evet, olmuyormuş. Şimdi burada dimmer dedi, iNet denen bir tuş var. Bu iNet herhalde Samsung'ların telefonlarının, televizyonlarının birbirine bağlantısını kolaylaştıran bir şey. Bakın dimmer tuşuna bastığımız zaman ekran parlaklığı değişiyor. Alt tarafta Equalizer, Sound Equalizer var. Hadi netle. Neyse, şu ortadaki tuş netlemiyor arkadaşlar cep telefonundan. Equalizer tuşuna bastığımız zaman Tweeter'dan tiz seslerini artık bas seslerini, ama bas şu ünitenin bası. Şunun sub basın değil. Seçiyoruz. Bir de subwoofer'ın ne kadar güç gideceğini, yani oranını şey yapıyorsunuz. Yani daha mı fazla onun sesini ayarlıyorsunuz. Onun ses yüksekliğini ayarlıyorsunuz. Bu artı eksiler genel ikisinin toplam sesini açıp kapatıyor. Ama bir de ekstradan subwoofer'ın sesini de açabiliyorsunuz. Daha baslardan hoşlanıyor iseniz ya da dinlediğiniz içerikte bas sesi çok az ise oradan arttırabilirsiniz. 0 idealdir. Burada baktığınız zaman Dolby Digital, Dolby, DTS ve Energy Star HDMI sertifikalarının olduğunu kendisi söylüyor. Şimdi bu üründe bir de hani ARC dedik, televizyondan direkt bağlantı yapabiliyor. Daha doğrusu televizyonda kumanda edebiliyorsunuz. Ya optikle bağlarsanız ne olur? Şimdi bu iNet tuşuna, şu dimmer iNet tuşuna şuradaki uzun bastığımız zaman arkadaşlar, şimdi bizim önümüze bir tane menü gelecek. iNet off, PowerLink on dedi. Şimdi PowerLink on dediği zaman optik kablo ile eğer bu ürüne giriş yapar iseniz, tamam mı? Televizyon açıldığı zaman o da açılıyor. Kapatırken kendiniz kapatmak zorundasınız ya da bekleyeceksiniz. Power güç koruması açılacak. Bu da 25 dakika boyunca neydi onun ismi? Eğer ses optikten sinyal almazsa cihaz kendini kapatıyor. Bu Bluetooth için de aynı şey geçerli. Hani bir daha uzun basarsak, biz tabi optikle bağlamadık. Bizim için iNet on, PowerLink off olması gerekiyor. Yoksa televizyondan ses alamıyorsunuz. Daha doğrusu giden sesi alamıyorsunuz arkadaşlar. Cihaz gayet başarılı. 25 metrekare odam var. En fazla 35'e getirebiliyorum ki 50 herhalde, 48 mi 50 mi en son ses ayarı bakalım. Kaçmış? Evet, 50'ymiş. Ben 35'te çok yüksek geliyor. Komşular birazcık rahatsız oluyor. 25 metrekare odayı rahat bir şekilde doldurabilecek bir sese sahip. Başarılı bir ürün. Ama şimdi bir de bunun J serileri var bu arada. Bu HW H450 bir de HW J450. Aralarında watt farkı yok. Sadece yazılımsal olarak, hatta şu kenarları parlak olanlarda, böyle buralarda krom var onlarda. Onun fiyatı şu an herhalde 450 liraydı, en son bir kampanyası vardı. 500 lira civarında. Onda ekstradan ne bırakmışlar? 6 band equalizer'ı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bass tiz ayarlarını, tamam mı? Ondan sonra bir de telefona bir tane program yüklüyorsunuz. Wi-Fi üzerinden anladığım kadarıyla cihazı da kontrol edebiliyorsunuz. Arada pek fazla bir fark yok. 100 liraya değer mi? Bence değmez. Çünkü hani bu sistemi bir televizyona bağlıyorsanız ya da medya yöneticiye bağlıyorsanız mutlaka oranın içerisinde bir equalizer oluyor. Hani o şey yapılabilir mi? Ama bunun daha hani sesi net olan, böyle kristal gibi temiz olan modelleri var. Onların fiyatları da 600 lira. Değer mi? Oturma odasında televizyon seyredebilmek için bence değmez arkadaşlar. Ama bu cihaz fiyat bölü performans açısından 350 liraya kaçırılmayacak bir cihaz diyorum ben. Tamam mı? Değerlendirirseniz siz de memnun kalacağınızı düşünüyorum. Cihazımızı kapatalım. Videomuzu da sonlandıralım. Bu arada videoyu eğer beğendiyseniz yine her zaman diyorum, YouTube'daki Beğendim işaretini tıklarsanız videolarımız en azından yukarı sıralarda görünür. Gerekli kişilere ürünleri daha doğrusu tanıtmış oluruz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bir dahaki incelemede görüşmek üzere diyorum.